Siirt'in evladı Sayın Emine Erdoğan hanımefendiye mikrofonu arz ediyorum.
Çok değerli öğrencilerim, bu okulu size emanet ediyoruz. İnşallah sizler buranın hakkını vereceksiniz, bizi mahcup etmeyeceksiniz. Emine Erdoğan değil, çok çok üstün çocuklar olarak Türkiye'ye hayırlı gençler olarak hizmet edeceksiniz. Bu mimaride, bu binaları yapan firmaya, beyefendiye çok çok teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun diyorum. Yeni hizmetlerini bekliyoruz inşallah. Peki hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrenciler, sevgili kızlarımız, öncelikle Siirt'te böyle bir kız İmam Hatip Okulu'nun yapılmış olması, onun yanında gerçekten eşimin ismiyle müsemma Emine Erdoğan Kız Öğrenci Yurdu'nun yapılmış olması, bir diğer tarafta da hakikaten güzel bir sosyal tesis olarak spor salonuyla, 1000 kişilik bir konferans salonuyla burada adeta bir külliye meydana geldi. Ve bu külliye siz değerli kız öğrencilerimize hayırlı olsun diyorum. Ve bu projenin gerçekleştirilmesinde hayırseverimiz Nihat Özdemir Bey'e huzurlarınızda özellikle teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kısa zamanda bu projeyi hayata geçirmesi sebebiyle her takdirin üstünde bir adım oldu, bir proje oldu. Bunlar inanıyorum ki Güneydoğu'da, Doğu'da adeta işaret fişekleri olacak. Tabii bunların devamı özellikle de öğrencilerimizin bu şekilde mükemmel yurtlarda, mükemmel okullarda ve sosyal tesisleriyle birlikte buralarda okuyor olmaları, okumuş olmaları inanıyorum ki onların geleceğe yönelik ufkunu da artıracaktır ve onlara ayrıca özgüven sahibi kılacaktır. Yani buralardan mezun olan öğrencilerimiz geleceğe çok daha farklı bakacaktır. Çok daha güçlü, onurlu bir şekilde yürüyecektir. Ve İnşallah Siirt'te gerek kız İmam Hatip, gerek erkek İmam Hatip, buralar Türkiye'deki inşallah üniversite imtihanlarında artık diyoruz ki derece yapacaklardır. Buradan niye birinciler çıkmasın? Değil mi? Niye ikinci, üçüncü, ilk onun içinde, ilk yüzün içinde niye çıkmasın? İnşallah bunlar çıkacak. Ben size inanıyorum. Güveniyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Rabbim zihin açıklığı versin. Tabi Nihat Bey de bakanımızın ifade ettiği gibi emsal-i kethiriyle inşallah devamını nasip etsin diyorum. Ve TÜRGEV Emine Erdoğan Kız Öğrenci Yurdu inşallah sizler için aydınlık yarınların da bir vesilesi olsun. Hayırlı olsun.
Evet, hadi buyurun kızlar.
Evet, hazır mıyız? Evet, okulumuz, yurdumuz, kapalı spor salonumuz, konferans salonumuz, tüm öğrencilerimize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Hayırlı olsun okulunuz, yurdunuz, spor binanız. Gerçekten gurur duydum. İnşallah dediğim gibi bunun hakkını vereceksiniz. Çok çalışacaksınız. Tamam mı? Hadi.